Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünlük son videoyla karşınızdayım. Burada görüyorsunuz aslında yukarıda yaklaşık olarak dört beş analiz daha var. Onları bugün paylaşamayacağım. Ama bugün de az hisse paylaşmadım. Galiba bu benim beşinci hissem olacak. Bunu paylaşmamdaki aslında en büyük sebep bugün çıkış yaptım İşfin'den. Aslında birazcık sohbet havasında hem de o projemle ilgili bir konuşma olacak bu sizinle. Biliyorsunuz üç yetmiş beşten yaklaşık olarak bir ay önce on dört Aralık'ta alım yaptım. Ben alım yaptıktan sonra aynı hafta içinde dört sıfır üçü görerek yüzde yedi kar elde ettim. Ama projem yüzde on olduğu için çıkamadım. Nasip de olmadı. yüzde yediden yüzde ona gidemedi. Yani yüzde üç daha çıkamadı. Geri indi. Bekledik, bekledik, bekledik. Üçüncü haftamda yani geçen hafta dört ona kadar çıktı. Benim yüzde on alacağım yer dört on üçtü. Yani üç kuruş yüzünden. Hani öyle bir laf var ya deyim gibi. üç kuruş yüzünden bilmem ne oldu. üç kuruş. üç kuruş yüzünden satamadım. Oradan geri indi. Bugün üç seksen yedi kapattı. Benim maliyet üç yetmiş beşti. üç seksen yediden bugün hafif de sinirlenip verdim. Şimdi neden diyeceksiniz ki birkaç yorum okudum. Mantıklı güzel eleştiriler de bana karşı. Projeyle ilgili eleştirilerdi. Evet, ben yüzde on alana kadar bekleyeceğiz dedim. Kesinlikle haklısınız. Hatta bana göre bu grafikte de artık son ramaklardayız. Belki yarın, belki bu hafta artık hareketini yapacak bu kağıt. Ama ben bir nevi kendimi cezalandırmak için sattım. Ki kârdaydım da. Yani kırk bin T L'de bin iki yüz seksen beş T L gibi bir rakamla kârdaydım. Ama dediğim gibi bir nevi cezalandırmak için kendimi sattım. Hak etmiyordum. Neden hak etmiyordum? Bu hisseyi yanlış seçtim. Yanlış seçtim. Kademelerine de bakmadım. Sadece grafiğine baktım ve yanlış seçtim. Neden? Bu hisse kimin hissesi? Ben size söyleyeyim. Bu hisse zengin adamın hissesi. Zengin. Nasıl diyeceksiniz ki nasıl zengin adamın hissesi? Şöyle zengin adamın hissesi. Diyelim ki senin dört milyon liran var. Yani hatta şöyle diyeyim üç nokta sekiz yüz yetmiş milyon liram var. Yani bir milyon adetim var. İşfin. Yarın üç seksen sekiz olsa ne kadar para kazanıyorsun? on bin lira. Bir kademede on bin lira kazanıyorsun. Paraya bakar mısın?
E o zaman ne oluyor? Kademeler doluyor. Bu tarz hisselerde çok oluyor bu. Ama ben dedim ki grafiği çok güzel dedim. Herhalde götürecekler yani. Götürmeleri gerekiyor dedim yani artık. Ama nasıl işte bir türlü götürmeler. Hele o dediğim gibi dört ona giden gün. Ya o gün dedim ki çok gidecek herhalde ya. Hani iyi bir hacim vardı. Çok iyi bir hacim vardı. Çok gidecek herhalde dedim. Nasip olmadı. O yüzden aslında kendimi bir nevi cezalandırıyorum. Bundan sonra kademelerine mutlaka bakacağım. Kağıdı daha iyi analiz edeceğim. Sadece grafikle değil. Aslında sadece grafik de yeterli. Ama bu tarz kağıtlarda yeterli değil. O yüzden biraz önce de dediğim gibi bir nevi kendimi cezalandırmak için bu kağıttan çıkıyorum. E, ek olarak bir sürü şey de yaşadım. Ne yaşadım? Bu bir ay içinde çok fazla hisse analizi yaptım. Yani hepsini sizinle paylaşmıyorum ama kendimce de kendi içimde çok fazla hisse analizi yaptım. Vallahi yalan söylemiyorum. En az on on beş tanesi yüzde on yaptı. Bak. Yani yaptığıma göre oranlarsam yüzde seksen doksanı yüzde on yaptı ya. Ya kafayı yememek elde değil. Bu durumda ben burada bir ay sabrettim. Hala da sabrederdim bu arada. Çünkü bence artık bak görüyorsunuz burada. Artık son bitti yani. Filmin başlaması gerekiyor artık bana göre. Ama dediğim gibi kendimi cezalandırmak için sattım. Bu kağıtta ben hala gelecek görüyorum. Çok iyi yerlere gideceğini hala düşünüyorum. Ama sattım. Dediğim gibi çok fazla yüzde on kaçtı. Bununla Afyon arasında kalmıştım. Afyon yüzde otuz yaptı. Efendime söyleyeyim. Bir sürü hisse buldum. Hepsi gitti. Malt. Çok seviyordum. seksen sekiz lirada aldım. yüzde ona satmıştım. Ona diyordum çok iyi yerlere gidecek. Hatta yukarı kartları da koyayım. İzleyin bakın Malt. Aralık ayı videomda paylaşmıştım hatta Malt'ı. Aralık ayı favori hisselerim videosunda. Girin bakın lütfen. E orada yüzde elliye yakın gitti Malt. Yani bu kadar yakın takibimde olan hisseler gidince ve ben de yeni bir projeye başlamışken ve projemde seçtiğim ilk hisse bir türlü yüzde on yapamayınca artık çok sinirlendim, öfkelendim, üzüldüm. Size mahcup oldum. Ben bu projeye başlamadan önce benim yaz ayından beri kar oranım nereden bakarsanız bakın dokuz on katlık bir kar oranım var. Böyle bir kar oranı elde etmişken ben de bir projeye başlamak ve aslında herkesin kazanabileceğini göstermek istemiştim.
Fakat ne yazık ki nasip olmadı ISFIN'de. Tabii ki de canımı sıkmıyorum. Yine kârdayım. Bu arada zarar etmedim. Kâr ettim. yüzde iki buçuk gibi bir oranla kâr ettim. Ama dediğim gibi yüzde onu alamadım. Ama sıkıntı değil, problem değil. Sıfırdan başlayacağım. Yeni bir hisseyle inşallah en kısa zamanda yüzde on alabileceğim şekilde bir hisseye giriş yapacağım ve yüzde onumu alacağım. Yine sizinle paylaşacağım. Bu arada eğer ki zararda oluyor olsaydım çıkmazdım. Kârda olunca hemen çıktım. Sonrasında da tweet atarak sizi bilgilendirdim. Dediğim gibi grafiğini hala beğeniyorum. Umarım ki iyi yerlere gidecektir. Projem devam edecek. Daha güçlü bir şekilde devam edecek. Daha iyi analizlerle devam edecek. Umarım en yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.